Herkese merhabalar. Bugün günübirlik bir vlogla karşınızdayım. Bugün Rize'nin yaylalarını gezeceğiz. Ayder'e gideceğiz. Oradan Avusor'a, oradan da Sis Denizi'ni görmek için Huser'e çıkacağız. Şimdi Ayder'in girişinde şöyle bir alabalık restoranındayız. Buranın özelliği kendi elektriğini kendisi üretiyor. Mucidin yeri diye biliniyor. Hemen şu az ileride de bir 5 dakika yürüme mesafesinde şelalesi varmış. Şimdi gidip şelaleyi göreceğiz. Şu gördüğünüz şeyin adı Serender. Hatta birkaç tane adı var bu coğrafyada. <clears throat> Eskiden köylerde elektrik yokken bakliyatı bunun içerisinde koruyorlarmış. Şu aşağıda direklerde gördüğünüz halkalar sayesinde yılan gibi, fare gibi hayvanlar yukarıya tırmanamıyorlar. Tabii şimdi köylere kadar elektrik geldiği için biraz turistik amaçlı kullanılıyor. Ya da keyif amaçlı evlerinin bahçesindeki serenderleri oturma yerine çevirmişler. Türkiye'de suyun en bol bulunduğu coğrafyadayız. Türkiye genel olarak su zengini bir ülke sayılmaz. Ama Karadeniz özelinde su zenginiyiz diyebiliriz. Adım başı küçük küçük bir sürü şelale var. Teşekkürler. Biraz Mençuna Şelalesi'ni andırıyor. Tabii suyu daha az oradan ama.
Oğlum her yer Arap ya. Bu ne ya? Nereden geldiniz lan?
Abi ben Suri. Türkiye çok güzel. Nargile çok güzel. <laughs> Burası neresi? Ayder çok güzel.
Memleket bitmiş bitmiş. Memleket bitmiş. Bugün 1 kilo pırıl, 1 kilo pırıl kaç para olmuş bak.
Ölürsem kabrime <laughs> gelmek istemem.
Çıkar telefonunu. Çıkar telefonunu. Çıkar telefonunu.
Telefon var mı fazla?
Al.
Mevzu nereye geldi ya?
Ah, telefon ne oğlum? <laughs> Makine oğlum.
<laughs>
Telefon diyor. Neyse ben bir drone uçurayım.
Haydi. Evet, ikinci durağımız olan Ayder Yaylası'ndayız. Ayder Yaylası'nın meşhur şenlik alanı. Yerdekiler buranın doğal bitki örtüsü Araplar. Yılın bu zamanlarında Arap çiçeği veriyor burası. Kara kara böyle. Ayder'in eski fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Yeni hali gerçekten içler acısı. Yani tam bir turizm cenneti olmuş ama doğayı da ister istemez katletmişler. Şimdi birazdan yürürken size Rize'deki turları anlatacağım. Günübirlik turlar nasıl oluyor? Buraya nasıl gelebilirsiniz? Nasıl ucuza gezi planlarsınız? Ondan bahsedeceğim. İstanbul'dan misafirlerim var. Şimdi onlarla ilgileneceğim. Yallah.
Habibi.
<laughs>
Come to Turkey. <laughs>
Evet, şimdi biraz Rize'deki turlardan bahsetmek istiyorum. Malum çok pahalı bir dönemden geçiyoruz. Ekonomik kriz yaşıyoruz. Gezmekten de geri kalamıyoruz. Uzaktan buraya Rize'ye turla gelirseniz, sesimi duyurmak için biraz yaklaştırıyorum, kusura bakmayın, arabalar geçiyor. Uzaktan buraya turla gelirseniz biraz yüzeysel bir gezi oluyor ve tur fiyatları biraz daha pahalı oluyor. Burayı daha detaylı gezmek isterseniz Rize merkeze uçakla gelip Trabzon Havalimanı'na gelirseniz eğer 50 dakikada servisle Rize'ye gelebiliyorsunuz. Rize merkezde ucuz bir otel ya da bir devlet misafirhanesinde kalabilirsiniz. Devlet su işlerinin, karayollarının, öğretmen evi gibi diğer kurumların misafirhaneleri Rize'de mevcut. Orada konaklayabilirsiniz. Günübirlik turlar çok yaygın, özellikle sezonda. Ah, arabanın alarmı ötüyor. <laughs> Uzaklaşacağım. Günübirlik turlar sezonda çok yaygın burada. Hani Ekim gibi artık son turları yapıp bitiriyorlar. Ama yazın gelirseniz hem Huser Sis Denizi'ni yakalama şansınız olacaktır. Hem de sezonda tur bulabilir miyiz, araç bulabilir miyiz kaygısı taşımazsınız. Günübirlik turlar sayesinde bütün yaylaları gezebilirsiniz. Belli paketler var. Mesela bizim bugün gittiğimiz örnek vereyim. Tarderesi Bulut Şelalesi. Oradan Ayder'e çıkıyor. Şimdi Avusor Yaylası'na çıkacağız. Avusor'dan sonra da daha yukarıya Huser Yaylası'na çıkacağız. Bunun gibi paketler var. Bir günde 2-3 yeri birden görüyorsunuz. İşte Palovit Şelalesi, Zilkale paketi gibi. Her gün bir tanesini tercih edebilirsiniz. Akşam yine servis sizi merkeze bırakır. Merkezdeki otelinizde konaklayabilirsiniz. Yayla çiçeği misin?
Yayla.
Keçisi misin?
Evet. Zıplıyorum.
Kaldık gene sislerin arasına. Oy.
Şey,
Heh.
ben de onları şöyle çekeyim mi?
Tamam. Avusor Yaylası'ndayız. Yaylayı yukarıdan görmektesiniz. Tur arabaları şuraya duruyor. Şu bayrağın olduğu yerde bir kafe var. Rakım 2300 civarı burada. İnekleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçükler biraz uzaktalar.
Rize'nin en meşhur yaylalarından birisi. Burada evler çok kısa. O dikkatimizi çekti. Rehberin söylemesine göre çok fazla kar yağdığı için çığ olmasın diye, evler yıkılmasın diye kısa yapmışlar. Biz başta Hobbit köyüne geldik sanmıştık. Burada bir yayla çiçeği buldum. Bulanındır, benimdir. Hızlıca gideyim de alayım.
Şurada küçük köpekler var. Oynuyorlar.
Hani küçük köpekler?
Bir şeyin içinde. Orada bir tane alan yapmışlar. Bir şey çıkmasın diye galiba.
Ha. Birden sis bastırdı. Şu an kafenin olduğu yer ve tur minibüsleri hiç görünmüyor. Şöyle evlere çevireyim. Evler çok az görünüyor. Burada telefon da çekmiyor bilginize. Bır dat dat dat. Yaskili.
Yapma ya.
<laughs> Bak baktılar ama öyle seslenince. Keçi deyince bakmıyor, öyle deyince bakıyor.
Hayır hayır.
Uuu geliyor, bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Neymiş bu? Neymiş bu? Ünlü oldun.
Var.
Sen Beşiktaşlı mısın? Sen tanıdın mı beni?
Yok.
Karşı dağların yörüyüm ben de. Uy.
Bu ne yapacağım? Bu nasıl?
Ne gülüm? Tamam.
Hayır, this one, this one. This one, mom. Bak hocam şuralarında bir şey var. Ne o?
Sakalı gülüm. Sakalı. Keçi sakal derler ya.
Hayır, şu.
Tamam sakal. Ha yok. Yeni gördüm. Onu kırparken orada tüy bırakmışlar galiba ya.
Look at me really, mommy.
Benim de kafamı yaladı az önce. <laughs>
Saçımı niye yedin? Ağzında kaldı saçım.
Gel.
Yanına geldi. Saçının tadını çok sevdi galiba. Az önce şu sisten görünmeyen tepedeydik. Şimdi diğer tarafına geldik Avusor'un. Buralarda ağaç yok çünkü 2000 metrenin üstündeyiz. 2000 metrenin üstünde odunsu bitkiler olmazlar. Aşağıda bizim kaçaklar fotoğraf çekiyor kahveyle. Rize'de hava kötü değildir. Siz yeterince yükseğe çıkmamışsınızdır. Şu an aşağıda yağmur yağıyor. Hatta Ayder Yaylası'nda 1200 metrede bile yağmur yağmakta. Biz bulutların üstündeyiz. Huser Yaylası'ndayız. Rakım yaklaşık 2500 metre. Asıl amacımız buraya gelip bu bulutların üstünde bu görüntüyü izleyebilmekti. İlk geldiğimizde çok sis vardı. Biraz bekledik. Yaklaşık bir saatten fazladır buradayız. Çok şükür yakalayabildik. Tam istenen poz bu değil ama buna şükür.
Ya baba beni itiyor. Kavga etmeyin.
Lan ne yapıyorsun lan?
Adım Kamal, yarışmaya Mersin'den katılıyorum.
Kayıtta mıyız abi? Hangi kanalda abi bu?
Adım Kamal TV.
YouTube mu abi?
YouTube.
YouTube tamam abi.
Bir şey diyeceğim, 4 litre pırıl 25 liraydı.
Telefonumu çıkarayım mı?
Aklınızı başınıza alın. Telefonu çıkartalım.
Evet, bugün Huser'e gelme
Şu telefonu çıkar diyen dayılardan <laughs> bez
amacımız bu arkadaşların Rize'yi ziyaret etmesiydi. Rıdvan gidilecek bir yer. Zezegen arkada.
Artık
Büşra var.
Ali Köse,
Nurdan Köse.
artık kamplarımızda artık kamp
Büşra, Nurdan Köse.
Uşaklarımı da gösterir misin?
vibe üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar.
Uşaklarımı da gösterir misin?
Bu da benim gülüm.
Çok güzel benim de.
Vegan Dertel hesabı.
Bunlar da Alisa Nur Kayran Mert Köse.
Bunlar da küçük gezginlerimiz.
Kardeşim.
Evet, hislerinizi alalım. Nasıldı Rize, nasıldı yaylalar?
Rize çok güzel. Nargile çok güzel.
Turkish kebap.
Şiş kebap çok güzel.
Şiş kebap.
<laughs>
Muhlama kuymak.
Muhlama mı iyiydi, kuymak mı iyiydi?
Kuymak.
Kuymak.
Biz kuymakçıyız abi.
Arasındaki fark neydi?
Beni sonradan hesap ödemesiydi.
Bize Suriye'de öyle söylediler.
Arasındaki fark birini Trabzonlar, birini Rizeliler yapıyor. Hiçbir fark yok.
Tabii. Ne o?
Bekle. Hadi Kemal.
Tabii tabii. Sağ olsun arkadaşlarımız, vatanımız, bizim vatanı çok seviyorlar.
Evet.
Buradan hepsine sesleniyorum. Hoş geldiniz. Ama lütfen, lütfen çevreyi kirletmeyelim arkadaşlar.
Yallah, yallah Suri. Bence yallah Suri.
Kanka ben kibar olmaya çalıştım da.
<laughs> Vallahi hiç, hiç kibar olamayacağım ya.
Memuruz abi. Memuriyeti.
Sevmiyoruz. Sevmiyoruz babacığım, istemiyoruz ya.
Onlardan bahsetmiyorduk.
Evet, sahilde toplu fotoğraf.
Onlardan da bezdum. Onlardan da bezdum. Çok güzel tişört, her şey uyuyor.
Evet, gezimizin burada sonuna geliyoruz. Manzaramızı gördük.
Bezmiş zaten. Bezdum diyor.
Kayra.
Yerim.
Haydi el sallayın. Kapatalım videoyu. Çıkarken günübirlik turlarla gezsiniz dedim. Çünkü altı ufak arabayla, altı engin arabayla çıkmak çok zor. Şöyle bir SUV'unuz varsa çıkabilirsiniz ya da şöyle minibüsünüz varsa çıkabilirsiniz. Yol bayağı kötü ve yanınıza ağrı kesici almayı unutmayın. Yol biraz baş ağrıtıyor. Çok sallanıyorsunuz sağa sola.
I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering.